Merhaba, Yurdagül'ce Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok kolay olan fındık helvası tarifiyle geldim. Çayınızın ve kahvenizin yanında sizlere eşlik edecek bu çok kolay ve pratik olan fındık helvası tarifini mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel tarifin yapılışına geçiyorum. İlk olarak fındıklarımızı kavurmayla başlayalım. Ve benim fındığım randuman fındığı olduğu için bu şekilde kesip parçalı arkadaşlar. Sizler bütün olarak da kullanabilirsiniz. Kızmış olan tenceremize 200 gram margarinimizi ilave edelim ve eritelim. Yağımız eridikten sonra üzerine 600 gram zile pekmezi ilave edelim ve bunun da erimesini sağlayalım. Zile pekmezini bilenler bilir, bilmeyenler için bu şekilde göstermek istedim. Tahta kutularda satılıp yöresel bir lezzet olur ve üzüm pekmezidir arkadaşlar. Ve pekmezimiz eridikten sonra üzerine bir su bardağı tatlı pekmezimizden tekrardan ilave edelim. Ve pekmezimiz mutlaka tatlı olmalıdır. Kesinlikle ekşi pekmez kullanmayınız. Ardından bir su bardağından 2 parmak eksik şeker ilave edelim ve şekerin erimesi için 4-5 dakika kadar karıştıralım. Ve pekmezimizin kıvam alıp almadığını bu yöntemle anlıyoruz arkadaşlar. Tabağımızın içerisine bir miktar su alıp pekmezimizden ilave ediyoruz ve elimizle toparlamaya çalışıyoruz. Elimizle toparlanıyorsa kıvamı olmuş demektir. Toparlanmıyorsa bir miktar daha karıştırmanız gerekiyordur. Evet, bizimkisi olmuş arkadaşlar. Ve kıvam alan pekmezimizin üzerine hazırlamış ve kavurmuş olduğumuz fındıklarımızı ilave ediyoruz ve 3-4 dakika kadar karıştırıyoruz. Ben toplamda 700 gram fındık kullandım arkadaşlar. Sizler bu fındık malzemesine göre diğer malzemelerinizi de azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, karıştırmış olduğumuz fındığımızın üzerine en son olarak 2 su bardağı un ilave ettim ve tamamen her yerine yedirene kadar karıştırdım. Sizler daha yumuşak bir helva yapmak istiyorsanız 1 su bardağı un ile de yapabilirsiniz. Evet, unumuzu her yerine yedirdikten sonra kıvamı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve artık helvamız olmuştur. Ocağımızı kapatabiliriz. Helvamızı hazırladıktan sonra uygun bir tepsimizin üzerine kalın bir dolap poşeti yerleştirelim. Daha sonrasında fırça yardımıyla yağ ile her tarafını yağlayalım. Ve hazırlamış olduğumuz fındıklı pekmezimizi üzerine aktaralım.
Fındık ve pekmezin daha güzel birbirine işlemesi için mutlaka bu şekilde alt üst edelim. Ve bu fındıklı helva tarifini cevizle de yapmanızı tavsiye ediyorum. Aslında bu helva cevizle yapılıyor arkadaşlar. Ama olmadığı takdirde fındıkla da yapıyoruz. Sizler elinizde imkanınız ne ise onunla da yapabilirsiniz. Evet, pekmezimizle fındığımızı güzelce birbirine yedirdikten sonra uygun bir kasenin içerisine alalım. Ve kalıp alması için elimizle düzleyelim. Biraz sıcak olduğu için elimiz yanabilir arkadaşlar. Ve sizler beni buraya kadar izleyip halen daha kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayınız. Ve bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve beğenmiş olduğunuz tariflerimi sevdiklerinizle, dostlarınızla ve özellikle sosyal medyalarınızda paylaşırsanız memnun olurum. Ve helvamızı düzledikten sonra serin bir yere alalım. Ve yarım saat sonrasında helvamızı ters döndürelim. Evet, helvamız bir gün sonrasında çok güzel kalıp aldı ve ters döndürüp artık poşetinden çıkartabiliriz. Ve çok keskin bir bıçak yardımıyla helvamızı bu şekilde keselim. Gördüğünüz gibi çok güzel kalıp aldı. Sizler daha yumuşak bir helva istiyorsanız bir su bardağı eksik un da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, daha da ince de kesebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz ise beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, kaydetmeyi ve sevdiklerinizi göndermeyi unutmayınız. Küçük bir emoji, çiçek, herhangi bir yorumla da beni sayfamda yalnız bırakmazsanız çok ama çok sevinirim. Evet, çayınızın ve kahvenizin yanında sizlere çok güzel eşlik edecek hazır ve pratik olan bu fındıklı helvayı hazırladık. Gördüğünüz gibi gerçekten yapılışı çok kolay ve pratik. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapıp görüşlerinizi benimle burada da paylaşmayı unutmayınız. Ve sizler de benim gibi bu şekilde ince ince kesip saklama kutusunda muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman alıp tüketebilirsiniz. Evet, tek kelimeyle mükemmel oldu arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yapıp görüşlerinizi burada mutlaka benimle paylaşın. Sizlerin görüş, öneri ve yorumları inanın benim için çok değerli. Gördüğüm ilk fırsatta sizlere dönüş sağlamış oluyorum. Ve bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.